Evet. Ondan sonra esmalar da biter. Bir zaman sonra sıfat nurları, sıfat tecellisi olur sende. İşte en zoru da odur. Onu geçerken çok zorlanırsın. Onun için Reşat'ta dikkat edersen ya Saadettin Keşkari Hazretleri ya Nizamettin Hamuş, ikisinden biri evlatlarına diyor ki aman diyor sizde bu hal zuhur ederse kendinizi saklayın. Çünkü o halleri geçerken sizde zuhur eden neyse onun tecellisi de farklı olabilir. Ben bu hali geçirirken diyor Mirza Sultan'ın askerlerine baktım 8-10 tanesi birden düştü öldü diyor. Kahır sıfatı, celal sıfatı veya diğer bir hal. O nazarla bakınca diyor 8-10 tanesi birden düştü öldü. Kamil mükemmel mürşitler o hali perdelerler. Ama o hal geçerken diyor zaten o da sonradan perdelenmez demiyor ki. O hal geçerken saklanacaksın. Gerekirse gireceksin bir yere. Dağa kaçacaksın. Mezarlıklarda yatacaksın. Çünkü onlar artık öldükleri için bir daha ölmezler herhalde. Ama insanlara görünmeyeceksin mümkün olduğu kadar. Sadece o tecelli etmiyor ki diğer sıfatlarından birisi tecelli eder. Dersin ki bu dünyayı ben yarattım. Enel hak dersin. Sizin Allah'ınız benim cübbemin altında dersin. Dersin de dersin. O kadar dersin ki, o kadar demişler ki. O kadar demişler ki. Ama o zaman da işte o halleri saklayan büyük mürşitler, gerçek mürşidi kamiller müritlerine o hali oradan çok çabuk geçirirler. Bazen de eğer tasarruf sahibi ise hiç göstermeden geçirir. O makamların hepsini görür ama ona göstermezler. Ne zamana kadar? Ne zaman onu hazmedecek duruma gelirse vücudu da, çünkü hal büyük, vücut küçük. Yani şeriatı sünneti tamam değil. Kalıbı belli bir ölçüye gelmemiş. O şer'i tamamlanmadan sonra olan kalıplaşmayı onu da başka bir gün anlatayım şimdi. Nasıl döneyim ki? Evet, işte o tecelliler devam eder. Mürşid sana der ki oğlum gel buraya. Misal git bir ay memleketinde kal. O anda yer değişikliği çok çok rahatlatır. Veya işte bir dağ evine git kal. Veya işte bir yere git sakla. Neyse. Mürşid kamilse eğer o da o halleri açık yaşıyorsa, yok açık yaşatmıyorsa zaten gizli kapalı götürüyorsa o zaman zaten bir problem yok. Ama o tecellilerin hepsi bir, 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 bir yaşar.
İşte orada en büyük tehlike odur. Yani insan kendini her şeyin yaratıcısı olarak görür. Öyle bir vücut görür ki o vücut bütün alemi kaplamıştır. O bütün alemi kaplayan vücudun da haşa haşa bu alemin haliki olduğunu düşündüğü, zannettiği, bazen de dillendirdiği haller olur. Çok önemli değil. Yani dillendirirler kafasından olmuş da çok önemli değil. Ondan sonra o tecelliler devam eder. Devam ederken her birinde o dediğim fenafişeyh aleminde size anlattığım kaybolma hali olur. O isimleri görürsün, kaybolursun. Esma nuru. Sıfat nurunu görürsün. Sıfat nurunun her birinde ayrı ayrı kaybolursun, tekrar var olursun. Kaybolma anı vardır. O halde o sıfatta var olma hali vardır. Yani fenafillah, bekabillah. Ne ile beka buluyorsun? Allah'ın zatıyla değil, sıfatıyla beka buluyorsun. Birçok Evliyaullah'ın anlatmak isteyip de anlatamadığı şey budur. Belki anlatırdılar ama anlatacak muhatapları yoktu. Belki onun için anlatamıyordular. Veya anlattığı zaman insanlar yanlış anlayacaktı. Onların da katline sebep olacaktı. Bu hal onun için anlatmamış olabilirler ama anlatmak isteyip de anlatamadıkları bence bu. Yani her sıfatında Allah'ın, bütün sıfatlarında, her tecelli oluşunda, her kayboluşunda, her varoluşunda bazı haller yaşar insan. Ama hal, tecelli onun bir sıfatında olur. O biter başka bir sıfatında başlar. O biter başka bir sıfatında başlar. O biter başka bir sıfatında başlar. Bütün sıfatlarda tecelli olduğu zaman zatta yok olma diye bir şey vardır. Allah'ın zatında kendini kaybetmek hali vardır.